Evren en fazla ne kadar büyük olabilir? Alberta Üniversitesi Teorik Fizik Enstitüsü'nden Don Page tarafından yapılan bir hesaplamaya göre evrenin çapı on üzeri on üzeri on üzeri yüz yirmi iki megaparsek genişliğinde. <laughs> Gülüyorum çünkü bunu anlatması bile zor. Bir deneyeyim. Şimdi durup bir düşünün. Mesela on üzeri on ne demek? Birin arkasına on tane sıfır eklemek demek. Yani on milyar demek. on üzeri on üzeri on ne demek? on üzeri on milyar demek. Yani birin yanına on milyar tane sıfır eklemek demek. Bu durumda az önce sözünü ettiğim on üzeri on üzeri on üzeri yüz yirmi iki sayısı şu demek. Birin arkasına yüz yirmi iki tane sıfır eklediğinizde bir sayı elde ediyorsunuz, öyle değil mi? İşte bu kadar sıfırı tekrardan birin yanına yazdığınızda çok daha büyük bir sayı elde edeceksiniz, öyle değil mi? Ha işte o devasa sayı kadar sıfırı birin arkasına tekrardan yazdığınızda elde ettiğiniz sayı evrenin megaparsek cinsinden büyüklüğünü veriyor. Bir megaparsek bile otuz milyar kere trilyon kilometreye karşılık geliyor. Baş döndürücü, öyle